Bir küçük bir özellik daha göstermek istiyorum size auto keyframe bitirmeden bu e, dersimizi. Şu loop'u kapattım. Hatırlıyorsanız biz bunu nasıl vermiştik? Bir tık ilerliyoruz. F N F altı ile keyframe ekliyoruz ve yerlerini değiştiriyoruz. Eğer siz bunu sürekli yapacaksanız, yani yerini değiştir, keyframe ekle, yerini değiştir, keyframe ekle, şu özellik hoşunuza gidecektir. Bunu açtığınızda auto keyframe demek, ben nereye gelirsem geleyim eğer bir değişiklik yapıyorsam sen kendi kendine keyframe ekle. Bakın şimdi şöyle oynatayım çok hafif. Yine oynattım. Sonra tekrar ilerledim. F N F altı yapmıyorum. Keyframe eklemiyorum. Sadece geliyorum ve bunun yerini değiştiriyorum. Bakın otomatikman keyframe eklendi. Şu anda da o değişikliği görebiliyorum. Bu zamanlarda zaten üzerinde A ikonunu göreceksiniz. Auto keyframe özelliği de işinizi oldukça kolaylaştıracak.